Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hazar'la başladığımız ikinci bölümümüzde karşınızdayım. Hocam yani kan kardeşi olduk ama böyle bir hatun göndermeniz hiç hoş olmadı kendisi. Yani ilge ilge dedik. Şurada ne güzel hatunlar vardı. Bize gelen kıza bak ya. Hayır, biz neslimiz güzelleşsin. Kendim için istiyorsam neyim ya. Neslimiz güzelleşsin diye yapıyoruz. Yine geldik. Nereye? Bu kız nasıl bir yaşın <laughs> anasını satayım ya. Alıyoruz alıyoruz, sıkıntı yok. Daha iki tane yer var. Gerekirse boşarız ya kadını. Boşanma var mıydı abi bunda?
Hı?
Boşanma var mı?
Boşanma yok herhalde hocam.
Yok mu? Kaç tane çocuğumuz oldu? Murat Alparslanoğlu, Pakize, Turgut Alparslan, Akgül, Canan Aslanoğlu. Kim? Aa, 24 yaş olmuş. Ne yaptık, alıyoruz mu? Aa, bana verir mi ya Abazya'yı? Keşke bana verse ya. Tam benlik topraklar.
Hocam zaten çoğu toprak seninmiş o aşağının.
Dedim ya altı toprağım var diye. Kırım'da da var benim. Ya bizi gördü kral.
Bayağı almışsınız.
Tabii dedi delikanlısın falan, güçlüsün. Al senin olsun dedi. Eyvallah dedim. Hocam Nordların kızları güzel olur diyorlar. Doğru mudur hocam? Bunlar var ya, bunlarla o an 16 yaşında ne ara evlendin be kızım ya. Hayır. Doğarken mi düşündün ya? Rüyanda mı gördün evliliği ya? Yapma ya. Maske var bu dayıda. Sözümü geri alıyorum. Bu benden de yakışıklı.
Hocam tabi hocam oğlunuza kız veriyoruz.
Verin hocam, verin.
Kız alıp verelim.
Verin hocam. Biz bu işleri S, B yapamıyoruz ya. Bizim çocuklarla iletişimimiz yok, tamam. Biz 8. yüzyılın hayvanlarındanız, tamam mı abi? Öyle fazla değer gördürmüyoruz. Biz kendimize bakıyoruz. Prestij niye kaybettik ya? Biz Abazya'yı fethediyoruz bu arada. Hatta farklı aynı anda mı almak daha iyi yoksa farklı farklı mı almak daha iyi abi?
Nasıl yani hocam?
Ya şu an mesela ikimiz de aynı toprağı alıyoruz ya.
Mesela ben gitsem
Ya bence beraber git böyle gidelim güçlü kalalım.
Okey. Adamlarda 15 kişilik bir 16 kişilik bir birlik doğdu. Dikkatli olmamız lazım abi, 16 kişi yani. Boru değil ha. Bu oyunda niye herkesle birbiri savaşıyor? Kapat ya. Aldık abi, nereye alalım? Şuraya alalım ya. Ha, ismini değiştirebiliyorsun ha sonradan.
Ama 7 yaşına kadar yanlış hatırlamıyorsam.
11 diyor. Hocam fethetmiyorsunuz.
Nasıl yani hocam? Hı, pardon.
Aldık orayı. Kaç ordun var?
Ben bir şeyle uğraşıyordum hocam da onunla.
Kaç ordunuz var?
Kaç mı ordu? 1250 ordumuz var yeter.
Benim 2250 abi. Ben orduda sapıtmışım ya. İnşallah Abazayı falan bana verir ya. Bizans'taki durum ahval nedir? Bizans'ın çocuğu yok ya. Teyze çok çirkinsin ya. Bulgarların kızları iyi diyorlar. Ama bunlar da tırışmış be. Tırışmış baba ya. Daha iyi kız yok mu güzel ya? Senin daha çocuğun olmaz. Şu kızdan güzel bekliyorum. Nedir durum? Oğlum hepsi aynı tip lan. Bavyera'da kız var mı? Hep çocuk ya. Ay hatunun asiliğine bir bak. Bize denk gelmez ki şöyle. Bize de hep yemekte bok var.
Hocam şeyde entrika bölümünde
Evet.
orada esir aldıysan esir görünür. Prisoners var bak aşağıda.
Yok hocam, ne esir almışız?
Oradan, oradan mesela esir aldıklarınla evlenebiliyorsun ondan diyecek.
Bir tane esir aldıklarımızla da mı evlenebiliyoruz? Oy, tam bizlik iş, tam bizlik.
Tabii cariye yapabiliyorsun.
Bir tane şey biliyorum he. Entrika biliyorum. Keli kesiyorlar vallahi. Bizim kellerden biri. Kessinler de bu Cengiz Han'ın torunu mu ya? Bu kim ya? Bitirdik ya.
Ya Cengiz Han yok hocam 779 yılındayız.
Olsun hocam. Tarih bilgimi de herkes sorguluyor ya. <laughs> Güzel ya, fethediyoruz. Abaza bitti.
Savaş bitti hocam. Dağılın dediler.
Bu kim? Abi Murat'la birini evlendirelim diyorlar. Bizim kral.
Murat kim?
Benim oğlan.
Senin olanın Murat'la Nergiz var ha, atma o nişanı.
Bir dakika, şimdi kabul mü edeyim?
Etme, benim kızı nişanlamışız hocam.
Tamam.
Ayıp oluyor yani.
Tamam hocam.
<laughs> Düşman ederim seni ha.
Kral da bizi şey sanıyor he. Sen dinine yönel kızım.
Hocam kralla düşmanım ben şu an.
Kralla düşman mısın? Abi krallığı ele geçirelim abi.
Yani düşman derken rivalsın yani.
Aramız.
Rakibim. Bağımsızlığımı kazanacağım birazcık daha zorlarsa.
Hayda. Yapacak mısın lan öyle bir şey? Ulan
Ordumu büyütürsem yaparım hocam. Niye yapmayayım yani şerefsizim.
ben de yapayım. Nasıl yapıyoruz?
Bağımsız, krala savaş açıyorum. Bağımsızlık savaşı.
Aa, Decre var ha.
Aynen hocam.
Gündüz hamile. Helal lan Gündüz. Bu ne lan, benim toprağı biri alıyor. Hayırdır lan sen? Bu kim? Buranın mı? Aa, seni yedim ulan. Seni yedim ulan, seni yedim. Bitirdim lan seni. Hı? At kafası. Öyle keserler. Aslan parçası öyle keserler. Burayı yağmalayabiliyoruz mu şimdi? Bakalım ya.
Yağmaladığın yeri tekrar yağmalarsan biraz az şey veriyor ama olsun. Boş durmaktan iyidir hocam.
Adam benimkini yağmalamaya çalıştı abi. Şimdi onun içinden geçeceğim. Onun şehrini yağmalayacağım lan. Paramız ne kadar? Param niye benim bu az ya?
Ben 226, ben sürekli toprağa yatırım yapıyorum hocam.
Taksı attıralım.
Çok da arttırma sonra isyan olur.
Neyi? Vergi? Vergi mi? Gelir mi?
Hmm. Hocam benim isyanımda benim tarafımı destekler misin? Yeni kral olarak beni seçer misin?
Seçeriz de hocam. Şimdi değil sanki ya.
Şimdi değil zaten.
Canımıza susamayalım abi, yeter. Khazar güçlü.
1500 ordum var. Senin kaç ordun var?
2250.
Oo hocam.
Ya biz katladık bro yani biz bu işin kitabını yazdık ya. Aa, 1000 kişi geldi. Oo.
Melikşah.
Ananı satayım 4000 kişi geldi.
GG'sin abi.
<laughs> 5000, hocam Bizans ordusu geldi. Yağmalarken beni perişan ediyorlar.
<laughs>
İnşallah ölmem.
Sen, komutan sen misin?
Ee,
Niye?
Başka komutan yok.
Vay be hocam.
Hocam benim orduyu darma duman ettiler.
Geçmiş olsun hocam, geçmiş olsun.
Senin topraklara doğru geliyorum.
Gelin hocam. Tek gözlü özelliğimiz. Kim bu? Gir lan hapse. Ha, prisonda bir sürü. Lan bizim hatun niye girdi buraya? Ha, bizim hatun değilmiş, pardon.
Sen atmışsındır.
Bizim hatun değil, pardon. Aa, bir sürü şey almışım. Şimdi bunlarla evlenebiliyor muyum? Bu ne? Biraz güzel kadına benziyor. Bunu biz şimdi nasıl, ne yapıyoruz abi buna? Bir şey yapamıyorum ben buna.
Hocam kilolu oldum. Hayvan gibi yemişim biraz da.
Satamıyoruz mu ya bu esirleri?
Esirleri satabiliyorsun. Yanlarında mesela para simgesi olanlar satabiliyor.
He. Öldürebiliyoruz ha.
Aynen.
Bu ne?
Bak para vermezlerse öldürüyorum ben.
Şu ortadakine basıyoruz değil mi? 10 gold mu?
Aynen. 10 gold 10 gold'tur hocam. Al hiç affetme.
Oy dur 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 dur. Hocam bir saniye. Çok ortalık karıştı. Heh, tamam. Ne oluyor anasını satayım ya. Bir dakika. Ortalığı karıştırıyorum. Ben birini öldürttüm herhalde de neyse.
Ben öldürttüm vallahi. Şeyde karakterinde ki öldürdüğün insanları görebiliyorsun. İki kişiyi öldürdüm ben.
Çocuklar öldürmek istemiyorum ama yani yapacak da çare yok. Para lazım beyler. Şu ne? Ha, direkt bırakıyor ki. Direkt bırakacağıma Aa. Abi senin üstündeki eyaletteki yavşak bana daha yeni saldırmıştı. Ben o buna şimdi ben öldürtmez miyim lan ben bunu? Entrika yapıyorum abi, öldürteceğim. Umurumda değil. Umurumda değil baba. Umurumda değil. Geç reis geç. Bunlar aramız kötü ya. Şimdi orduda durumumuz nedir? Ahval nedir hacı? Ahval nedir?
Yağmaya gidiyorum ya.
Teknolojide bir bok olmuyor da.
Bizans beni biraz öptü hocam da param var.
Hocam var mı yeni oğlunuz?
Hocam yeni oğlumuz var ya, Melikşah.
Sarışın bir kızımız var.
Aha bir kız daha doğdu bende. Yaşar mı? <laughs> Ah senin hayvan.
Hocam o ne öyle ya?
<laughs> Ya, kızın ismi Yaşar oluyordu aslında abi. Bir dakika, bizim kızı mı istiyor bu? Yok. Çilen mi? Al lan al. Al git al. Zaten çirkinmiş. Güzel olsa yedirtmezdim. Hemen seçelim. Turgut aslanım. Sen insancıl mı olsan ya? Oho var ya, herkes hamile he. Tam bir erkeğim ya. Biz var ya. Göğsüm kabarıyor ya. 15-20 tane yapacağız abi. Orta çağdayız. Nüfusumuzu geliştireceğiz. Dünyayı büyüteceğiz. Aa, Bulgaristan'da ayaklanma çıkmış. Bu kadın mı aga ya? Şöyle Abbasilerden falan kız mı alsak ya? Herkesi kapmışlar aga ya. Herkesi kapmışlar ya. Ah ah. Hocam siz ne yapıyorsunuz ya, ama mı?
Hocam Müslüman oldum ben.
Nasıl yani? Sen neydin? Hristiyan mıydın?
Tengriydik ya.
He.
Mümin oldum hocam.
Vay be hocam. Siz de doğruyu buldunuz ama. Güzel. Bitirdik lan. Neyse. Aa, bir kızım daha doğdu. Bir kızım daha doğdu. Abi şu para simgesi çıkmayanlar istemiyorlar mı? Abi şimdi para simgesi çıkmıyor. Hepsini öldürüyorum o zaman.
Öldür ya öldüreceksen.
Ama piyeti kaybediyoruz ya, dindarlık.
Hocam ben yanlışlıkla Müslüman oldum ya. Düzenli orduya geçtim anasını ben.
Hocam bizim yukarıları...
Benim ordunun hepsi gitti.
Allah Allah.
Yok gitmemiş pardon burada.
Yukarıda yağma yapıyorlar ya. Challenger. Domates'de de kimse iyi değil aga ya, bu ne? Seçelim. Bir sürü çocuğum oldu ya. Sen de şuna geç reis. Hayır, bu kadar spy biz nasıl büyüteceğiz abi? Hadi hoca, baba, baba üniversiteye gideceğiz deseler nasıl göndereceğiz abi? Bu ekonomik kıtlıkta, bu enflasyonda nasıl göndereceğiz? Adam öldürek ya ama benim toprağımı elleme, hiç umurumda değil. Gebersinler. Oh oh. Birge bizim he.
Benim ordu yine perişan oldu. <laughs> Komutansız olunca dövdüler hocam.
Benim hanımlardan biri gitmiş abi. İyi, nasıl çirkinleşmiş bizim hatun ya.
Ölmüştür.
Sevilay'a ne olmuş? Kızım sen aldığında böyle miydim ya? Böyle miydin ya? Dur bir güzel bir hatun bulak ya beyler. Şimdi izleyenler diyecek. Orta çağdayız arkadaşlar. Yani hatunsuz olmaz. Hatunsuz erkeği kaparlar, yerler, kurt avına çıkarlar. Allah. Çeşit çeşit fantazi denerler yani o derece. Bura çirkin ya aga. Bu ne? Ya 38 yaşında evliymiş zaten. Olmaz. Abbasilerden yok mu ya? Yağmala baba yağmala. Burada bir kız vardı. Onlara ne oldu ya? Hepsi büyüdü mü acaba? Hala 5 yaşında, anasını satayım. Bunlar da bir büyümedi gitti ya. Bu mu olacak? Yok. Bu ne çirkin ya. Alsak mı acaba? Gerçi hallederiz orayı ya. Fransa'nın kızları nasıl acaba? Sen de ekonomik ol. Bu ne? Ya arkadaş. Fatma. Bas. 27. Abi senin kız çirkinmiş ya. Aga bu ne ya? Orta çağda 16 yaşındaki kızlar bile.
Ha, olmadı oğlum. Büyük 16 yaşından sonra tipi belli oluyor.
Yo yo hayır onu demiyorum yani. Abi evlenmeyen kalmamış ya. Bir ben bekarım diyeceğim de 2-3 tane kadın var. <laughs>
Cariyen var, bir karın yok.
Aa. Aa ne güzel kadınmış da. Aa, adamın karısı şeydi lan hapishanede. Yapacak çare yok. Karıya sahip çıkacaksın bu dönemde. <laughs> Bizim liderin kızı var mı ya? Ebe var anasını satayım. Hocam 50 yaşında sizin karınız ya.
Hocam,
Çirkinleşmiş.
hocam ne yapayım hocam?
Hocam o nasıl tip hocam?
Öldüreyim mi?
Oo, Teyid'in hanımları da güzel ha.
Hocam 2000 ordum var. Şeytan diyor isyan et.
Ah be hocam. Hayır hayır hayır, bence etmeyelim. Savaşta falan ederiz en kötü anasını satayım. İçimize ederler.
Hayır ben Müslüman oldum. Şimdi isyan etsem Müslüman krallığı olarak doğacağım. Şey yani bağımsız olacağım. Bütün işler ters gitti hocam.
Onu fixleriz ya. Uf.
Yok be hocam böyle gitsin bakalım bu oyun ne olacak.
Abbasilerin hanımları da pek fazla yaşamıyor gibi ya. Hep ölü. Arkadaş evlenen 4-5 kere evlenmiş. Biraz da bize bırakın ya. Çok çirkinsin be kızım. Ya şimdi bir çocukla nişanlanacağız. Çirkinleşecek ya. Bu ne? Yak yak, bundan olmaz. Bizans'ın kızları çirkin. Aha. Emine, Çil tanesi, Canan, Mutlu, Aracık, Yıldız. Hadi Yıldız olsun. Vay anasını. Commander, Guard, Noble. Hocam saraya kadın nasıl çağırabiliyorduk? Şu muydu? Evet.
Oyunun en sağında Find karakter var. Oradan seç. Oradan şey yap. Biraz ele.
Nerede dedin?
En sağda Find karakter var.
Dur lan, Zehra'yı biz çağırdık. Ben alacağım. Find karakter.
Allah Allah. Ne bu? Aga sen bundan olacaksın.
Gelenlerin yanında şey var, sağ tik var. Hatta diplomatik şeyinden ayarlayabilirsin. Gelmek isteyenleri görebilirsin.
Tamam. Sağ alttan mı diyorsun find karakteri?
Aynen hocam.
Bulayım.
Hocam yine savaş var.
Ne savaş ya?
Ermenistan'ın kuzeyinde bir savaş var.
Gördüm. Bize vermiyor ki namussuz toprak ya.
Ben gidiyorum.
Tam geleceğim ben zaten daha yakınım.
Ama orduma komuta eden kimse yok. İnşallah ölmez. 2000 kişilik ordu gönderiyorum.
Komutan al abi.
Aldığım iki tane komutanım var ama şey olmuyor niyeyse.
Şey yap.
Hocam sen de gel beni kurtar.
Tamam.
Şeyde buluşalım. Semender'de buluşalım.
Semender'e doğru yolculuk devam ediyor. Aa benim de komutan yok la.
Ben şu an kralın konsülünde teknoloji araştırıyorum. Çok zeki de değilim ama niyeyse.
Kemal diye birini komutan aldım. Bu ne? Sus lan.
Hocam kral öldü.
Kral öldü mü? Ay, ayaklanma çıkmış abi.
Hmm.
Lan!
Ben de isyan ettim.
Ben nasıl edeceğim?
Event geliyor. Event'e tıkla şey yani.
Gelmedi bana ya da ben geçtim.
İsyan etme. Ya direkt krala savaş aç ya da ya kralına.
Açıyorum. Ne açayım? Independent mı açayım? Independence. Hazarya'yı alayım mı? Yok Hazarya'yı alma aga. Götümüz kalkmasın.
Bağımsızlık savaşı aç.
Aşağılama var. Humiliate. Bir de Independent var.
Independent açacaksın işte bağımsızlık.
İşte.
Ben savaşmadan bağımsız oldum.
Ben savaşıyorum şu an herhalde. Aynen. Alacağım mecbura adamı. Tamam.
Müttefiklik teklif ediyorum. Hocam saldırmazlık paktı yapalım seninle.
Yapalım hocam biz Aslanoğlu lan. Ya bir anda ülke sahibi olduk ha.
Hocam müttefiklik teklif ediyorum sana.
Kabul ettim.
Savaşa davet edebiliyor musun beni?
Evet gönderiyor.
Ha yok dur geliyorum.
Gönderdim.
Hocam geldim savaşına geldim.
Hocam karım hamile. Ha buradasınız.
Geldim hocam yetişeceğim.
Soldakiyle de savaşıyor sanki. Ha yok.
Yok. O herkes birbiriyle şu an yağma savaşı yapıyordur.
Hocam 250'lik ordusu var hocam. Dalın ona.
Oo, 2750 var abi.
Hı. Kaç aşağı gel aşağı aşağı gel.
Ne, saraya mı geleyim?
İtile gel İtile. İdil'de ikisini birden hallederiz.
Sanki sarayda dursaydık.
4000 kişi. 4000 kişilik ordu oluyoruz oğlum işte gel. Bir şey olmaz orada. Ha ben daldım. Çabuk çabuk yardım çabuk çabuk çabuk.
Ya abi dedim ama sarayda dursak diye niye götümüz durmuyor?
Düştüm düştüm. Ha yetiş.
Ya yetiştik de.
Nerede duracağız?
Abi olduğumuz bölgede duracaktık ne güzel ya.
La yendik yendik dur yendik yendik hadi.
Yendik de ağzımıza sıçtı adam ya.
Yok yok bir şey olmaz.
Barış nasıl yapabiliyoruz?
Bir şey olmaz.
Barış yapayım mı?
Yapabiliyorsan yap bağımsızlığını kabul ediyorsan.
Şu an beyaz barışı okey de normale kabul etmiyor. Ben ordu çıkarayım mı ya? Yok çıkaramıyorum.
Varsa çıkart hocam. Manpower'ın yoktur. Güzel. Burayı aldık güzel. Lan benim orada almıyormuş anasını ya. Yağmalıyormuş.
Bir ordu gidiyor da inşallah bana gitmiyordur ya.
Hocam senin oğlan mı öldü?
Ne bileyim abi. Yo.
Allah Allah.
Aa, benim topraklara alıyorlar mı? Yoksa yağma mı bu? Bu kim? Yok yağma yapıyor ya. İtin torunu ya.
Bir şey olmaz yağmalıyorsa hocam. Hocam hemen uzağa. Hadi hadi hadi. Hızlıca indiriyoruz hocam.
Birleşelim. Birleştim.
Tamam. Onu da indirelim. Kaç bin kişi var la orada?
Abi benim toprakları alıyorlar ya.
Halledeceğiz hocam.
Abi 5000 6000 kişi adam var abi.
Yan tarafın devletin o. Ordu orada kalacak mecbur. Benim toprağa da girecek. Biz de onların toprakta takılmamız lazım.
Aldılar bizim Azov'u aldılar. Ya bizim
Halledeceğiz hocam halledeceğiz. Ne sinirleniyorsunuz ya?
sinirlenmedim ya. Neyse burada video noktam 26 dakika olmuş. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı beni desteklemeyi unutmayın. Video açarım zaten. İzlediğiniz için teşekkürler. Açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilirsiniz ve ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.